Esengül Honda'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Deniz Ferhat Hakan. Bugün Esengül Honda'nın aksesuar katında yeni bir dosya açacağız. Ne dosyası? Kask dosyası. Bu videoda bana kim yardım edecek? Kim yardımcı olacak? Daha doğrusu o anlatacak, ben onun yanında duracağım. Esengül Honda aksesuar müdürü, müdürü, müdürü.
Müdürü, müdürü.
<laughs> Sevgili Onur, nasılsın?
<laughs> Sağ ol Ferhat, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Kask hakkında kafama takılan sorular var.
Merhaba herkese, selamlar.
Hepsini sana bir bir ileteceğim.
Tabii.
Umarım hepsinin cevabını çok güzel ve anlaşılır bir şekilde senden alacağım. Ee, öncelikle kask alacağım. Çünkü alt kattan racing bir motor aldım.
Evet.
Nasıl bir kask almalıyım? Racing bir motor için süper sport ya da hız gazlayacağım. Gazlamak için nasıl bir kaska ihtiyacım var?
Gazlama konusunda yani güvenlik anlamında tabii, aerodinamik anlamında da örnek veriyorum.
Evet.
Şöyle ben yanımda e, getirdiğim bir iki modelim var. Onlardan bir tanesi Naked ve S P, Super Sport ya da Racing, yani gazlama anlamında kullanabileceğim.
Hı hı. Hız için.
Hız için evet, aerodinamik.
Yüksek hızlarda kullanılacak kask bu.
Doğru.
Bir kaskı yüksek hızlarda kullanmak istiyorsak o kaskın ne gibi özelliklere sahip olması lazım?
Abi bir defa havalandırma yapısı, kabuk yapısı, yani aerodinamik yapısı. Bunlar genelde rüzgar türbinlerinde teste tabi tutuluyor.
Hı hı.
Yani rüzgarı yarma amaçlı, motorla bir olma amaç, kapandığında diye tabir edildiğinde aerodinamik amaçlı kabuğa sahip olması gerekiyor.
Hı hı. Anladım. Hı hı. Hı hı.
Havalandırmalarının dışarıda ya da dışarıda herhangi bir parçanın kendinden bağımsız ya da çok çıkıntılı olmaması gerekiyor ki bu da kafada vibrasyon ve e, arka omurgaya baskı yapmama e, anlamında sana bir konfor sağlar.
Hı hı. Anladım. Pekala. Şimdi bir diğer soruma geçiyorum.
Okay.
Ee, Racing bana göre değilmiş.
Evet.
Vazgeçtim. Dedim ki beni biraz böyle e, aynen biraz doğaya gitmek istiyorum.
Doğaya yönlendir biraz böyle ekstrem.
Bir enduro, bir böyle arazi yapmak istiyorum.
Hı hı.
O tarz bir motosiklette kendi motosikletimi değiştirdim. O zaman nasıl bir kaska ihtiyacım var?
Ya o zaman da tabii kask yapısı birazcık değişkenlik gösteriyor Ferhat. Bunlara nasıl oluyor? Şimdi bazı ekstrem e, enduro kaskları vardır. Vizörü de güneş vizörü olmaz.
Kendi harici gözlükleri var.
Hani harici gözlükleri vardır. Aynen öyle. Terek vardır ki bunu biraz sonra detayını vereceğim. Nedir bu terek? Hep merak ediliyor çünkü.
Hı hı.
Hani bu tarz ama endurovari kaslarda da biraz daha hava akışı, ayrıyetten güvenlik anlamında işte hani ayakta enduro ya da cross, tabii dik oturuş pozisyonu, yani kapanma vaziyetlerinde değil.
Ve dik oturuş pozisyonu. Anladım.
Ee, o tarz böyle bir endurovari bir sürüşlerde hani ağaç dallarının çarpması ya da yakın markajlarda herhangi bir temas durumunda bu terek bir nevi güvenlik sağlıyor sürücüye.
Hı hı.
Zaten yapısı anlamında da biraz.
Dallar da buna çarpıyor ya da herhangi bir şey direkt şeyle, vizörle ya da şeyle temas etmiyor, gözlükle.
Tabii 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 aynen öyle. Kaskla, vizörle, gözlükle temas etmiyor. Ayrıyetten hava akışı esnasında bak burada görülen hava kanalları var.
Bu hava kanalları direktman havayı alıp e, kaskın kendi hava kanallarını içeri verir ki bu da sürücü, evet, sürücüye daha e, konforlu, daha e, fresh bir süreç, e, sürüş sağlamasını yönlendiriyor.
İçeriye. Hmm, oraya yönlendiriyor. Anladım. Sağlıyor.
Sağlıyor, evet.
Ee, genelde bu enduro kasklarında şey de oluyor değil mi? Bunun kendi vizörünü falan çıkarıp normal gözlükle de kullanabiliyorsun.
Tabii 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 aynen öyle.
Evet, hepsinde o var.
Aynen öyle.
Tamam, o zaman şöyle söyleyeyim. Anladım ki enduro da bana göre değilmiş. Bu işler için biraz yaşlanmışım. Ama motosikletten de vazgeçemiyorum. Şehir içi kullanmak için, işe gidip gelmek için bir scooter aldım kendime. O zaman nasıl bir kask takmam lazım? Şimdi mesela genelde şöyle bir şey var. Bunu da takabilirim değil mi?
Takarsın ya. Komik olur biraz ama takarsın.
Bunu da takabilirim mesela.
Takarsın tabii. Aynen öyle.
Ama bunlara gerek yok. Daha normal sürüş, dik oturuş scooter için nasıl bir şey takmam lazım? Ona da bakabilir miyiz?
Abi ona da bakalım hemen.
Hemen bakalım. Bu
Ferhat, o tarz bir sürüş şehir içi olabilir, şehir dışı olabilir. Yani scooter anlamında sürüşlerde de yarım kask diye tabir edilen kask çeşitleri var.
hı hı. Hı.
Bunlar da güneş gözlüğü olabiliyor, güneş gözlüksüz olabiliyor, vizörlü, vizörsüz, yarım.
Hı hı.
Yani maxi scooter, scooter ya da hani böyle şehir içi, şehirler arası yine yakın mecralarda kullanılacak bir kask çeşidi diyebilirim bunun için.
Anladım.
Ama ve lakin hani güvenlik anlamında e, sana yüzde yüz ya da yüzde seksen, yüzde yetmiş yani düşük bir güvenlik sağlar.
Hı hı. Şöyle anlatayım. O konuda benim de biraz bilgim var. Kaza yaptığınız zaman kaskta en çok hasarı alan bölge burası.
Ön taraf, evet.
Yani çeneniz. Çenede e, tahminimce yirmi otuz ameliyatla zor düzelen bir şey. O yüzden evet, estetikler hariç.
Estetikler hariç.
O yüzden açık kask alırken iki kez düşünmenizi tavsiye ederim. Evet, kapalı kask şehir içinde biraz bunaltabilir ya da benzeri şeyler, daralmalar yaşayabilirsiniz ama her zaman tercihinizi kapalı kasktan yana kullanmalısınız.
Aynen.
Evet, bu da şehir içi için örnek, hafif.
Ya scooter için evet hafif yine havada hani hava kanalları var.
Hemen çıkarıp takılabilecek.
Tabii aynen öyle.
Kendi güneş vizörü de var. Çok bunaltmayacak.
Aynen öyle.
Aa, çok güzel. Evet, pekala. Peki bize kask konusunda başka önereceğin neler var? Senden nasıl bir fayda sağlayabiliriz?
Abi kask konusunda özellikle kaskın sağlamlığı, kabuğun harici iç köpüğünde sağlamlığı.
Hı hı.
Çünkü hani poliüretan dediğimiz halk arasında strafor yani beyaz köpük genelde kaskların içerisinde kullanılan malzeme.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama polikarbon, karbon, fiber karbon gibi malzemeler kullanılırsa bu şu demek oluyor.
Hı hı.
yüzde yüz seni koruyacak mı? Hayır.
Hı hı.
İlk darbeyi aldığında kaskın kabuğun tamamına yayıp kafatası içerisinde mevcut olan o beyin suyu, hani beyin sarsıntısı, Onun sallanma riskini ya da beyin sarsıntısı riskini, ya hasar almayı, o beyin sarsıntısı, yani bu riskleri biraz daha aşağı indirir poliüretan kasklara nazaran.
Hı hı. Anladım.
O yüzden seçim olarak muhakkak dış kabuk özellikle karbon, hani polikarbon ya da türevlerinden yola çıkıp biz de girdik diye falan.
Anladım. Hı hı. Anladım. Bir de bunların tabii ki testleri var. O testlerden de geçmiş olmasına dikkat ediyoruz kaskın.
Tabii zaten bu kaskları hani motosiklet e, kask statüsünü alabilmesi için Amerikan ve Avrupa güvenlik sertifikaları, işte bu E C yirmi iki sıfır beşler, D O T'lar, hani bunları zaten alması gerekiyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Onlarda da zaten gerekli testler, crash testleri, e, dayanıklılık testleri zaten yapılmakta.
Hı hı. Anladım. Pekala. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Benim de bu konuda ekleyecek bir şeylerim var. Yanlış olursam, yani yanlış şeyler söylesem lütfen düzelt beni.
Estağfurullah, tabii.
Şimdi kendi edindiğim bir tecrübe var. Bir beden bile olsa küçük bir kaskı asla almayın. Büyük de küçük de. Küçüktü benim kaskım. Ee, geçen sene festivale gitmiştik. Balıkesir Motosiklet Festivali'ne. Ve geri dönerken yarım saatte bir durmak zorunda kaldım.
Baş ağrısı ya.
O kadar kötü ağrıdı ki başım. Yani normalde mesela oradan çıkarken hesap ettim.
İnanılmaz.
Dedim ki maksimum beş saatte evde olurum. Mümkün değil abi. Benim o kadar yolumu uzattı ve o kadar rahatsız oldum ki anlatamam.
Aynen öyle. Yani o baş ağrısı bir süre sonra kan dolaşımını da sinir sistemini de etkileyip bu sefer görme, refleks, uyuşukluk, dikkat dağılımı büyük risk.
Böyle bir şey. Tabii refleksleri, uyuşukma.
Yani o yüzden dediğin gibi kesinlikle küçük beden veya büyük beden, hani kırık beden veya bir beden bile olsa kesinlikle almayın.
Evet. Evet. İkinci el kaskı da tavsiye etmiyoruz.
Tam yüzüstü saracak. Abi ikinci el kaskı zaten girmiyor.
Ne olduğunu bilemezsiniz. Bunun şöyle bir şey var. Mesela bunların testleri var. İkinci el bir kask aldınız. Dediniz ki ben bunu alırım teste gönderirim. İnanın bana teste göndermek çok büyük bir maliyet. Onun yerine direkt o kaskın sıfırını alabilirsiniz. Bir de satıcı ne kadar da buna hiçbir şey olmadı dese de buna güvenemeyiz. Yani işimizi zaten e, bir kere işe yarayacak bir şeyi böyle bir riske atamayız.
Abi kask kabuklarının zaten entegre katmanları olduğu için biz şimdi dış kabuğuna bakarız.
Hı hı.
Bir çizik var dersin, bir şey olmaz dersin. Ama o katmanlar arasında mikrometrik çatlaklar bir süre sonra takmada çıkarmada kask, çünkü kabuk genişliyor.
Hı. Hı hı.
Şimdi o mikrometrik çatlaklar yol alır ve kaza durumunda ilk günkü dirayetini sağlamayabilir.
Sağlamaz. Sağlamayabilir değil.
Sağlamaz. Yani sağlamayabilir.
Sağlamaz.
Hani düşüşe bağlı, hıza bağlı.
Bu işin bu işin şakası yok kesinlikle.
Değişkenlik gösterebilir. Yok.
Motosiklet işinde bir eğitim muhakkak tavsiye ediyorum. İki de kaskınıza gerçekten önem verin. Bütün ekipmanlarınıza da önem verin. Ben mesela şahsen hiçbirini giymeden yola çıkmıyorum.
Tabii ki.
Botum, montum, eldivenim hepsi korumalı. Ya hiçbir şeyi şekil olsun diye üstümde bulundurmuyorum. Öyle söyleyeyim. Bir ikincisi de mesela internetten kask alacak.
Hı hı.
Burada değil arkadaşımız.
Hı hı.
Seni aradı. Kaskın bedenine nasıl bakacak?
Kaskın bedenini şöyle aslında, yani Türkiye standartlarıyla Avrupa standartları çok farklı.
Hı hı.
Türkiye içerisinde bir sipariş yoluna girdiyse eğer mezurayla şakak kısmında şöyle göstereyim. Şu şakak, yani kulak üstü, şu şakak etrafını şu şekilde Mezurayla alıp arkadan önde bağlı olduğu sayı hani altmış birdir, altmış altmış bir, elli dokuzdur, elli sekiz elli dokuz gibi e, ölçüp ona göre, bir de bu arada sipariş verilen sitelerde de zaten kafa beden ölçüleri veriyor tablo.
Hı Ölçecek. Hı hı. Evet. Mesela Shoei alıyorsunuz. Shoei'nin sitesinden girip medium bedeninin kaç santim olduğuna bakabilirsiniz.
Tabii. Yazıyor.
Bak bu da çok güzel bir bilgidir yani. İnternetten kask alacağınız zaman hani gidip bir yere deneyemezsiniz. Mesela aradığınız kask Esengül'ün aksesuar katında, Onur'un hemen sağ tarafında olabilir. Ararsınız, bedenini sorarsınız ama kafayı ölçtükten sonra. Lütfen tekrarlıyorum, sakın ola büyük ya da küçük kask almayın.
Evet.
Bu iş şakaya gelmez. Ben kendim küçük kaskla gerçekten eziyet çektim ya. Müthiş eziyet çektim.
Büyük eziyet.
Teşekkür ediyorum sana. Çok sağ ol, bizi bilgilendirdin.
Vallahi ben teşekkür ederim. Eyvallah. Ne demek? Ne demek?
De ileride de böyle bir bilgi alalım senden.
Tabii farklı ekipmanlar hakkında, güvenlik ekipmanları olur, şahsi ekipmanlar olur, farklı farklı interkom olur. Ne zaman istersen, ne konuda yardımcı olurum.
Pekala. Teşekkür ederiz. Videonun açıklama kısmına Onur Bey'e ve Esengül aksesuar katına ulaşabileceğiniz ve diğer satış departmanlarında ulaşabileceğiniz numaraların hepsini bırakacağım. Oradan bu videoda cevap veremediğimiz herhangi bir soru varsa kendisine ya da aşağıdaki arkadaşlara sorabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Lütfen çok rica ediyorum, abone ol butonuna tıklayın ve bildirimleri açın. Her hafta yeni bir videoyla Esengül YouTube kanalında sizlerleyiz.